Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli eylem yoktur? Arkadaşlar, cümlelerde eylem yani fiil olarak kullanılan her sözcük çekimli eylem olarak adlandırılır. Yani çekimli eylem ile eylem aynı şeydir. Çekimli eylemler kip eklerini ve kişi eklerini alabilir. Buradaki tek sıkıntı şudur. Eylemleri eylemsilerle yani fiilimsilerle karıştırmamak gerekir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen okumaktı sözcüğündeki mak mek eki mayışmak dediğimiz isim fiil ekidir. Dolayısıyla okumaktı sözcüğü burada eylem değil, eylemsi yani fiilimsidir. Bu nedenle bizim cevabımız bir numaralı cümle yani A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerdeki eylemlerimizi bulalım. İkinci cümlede geçen çalışmak sözcüğü bir eylemdir ve bu eylem şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Üçüncü cümlede geçen geçirmek ve ayrılmak sözcükleri yine birer eylemdir ve bu eylemler arkadaşlar yor dediğimiz şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. Dördüncü cümlede geçen geçmek sözcüğü yine bir eylemdir. Bu eylem de şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Beşinci cümlede geçen anlamak ve gururlanmak sözcükleri birer eylemdir. Bu eylemler de yine diğer eylemlerde olduğu gibi şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.